Merhaba arkadaşlar. Bugün zibritler için bir küçük bir bahçe yapıyoruz. Çünkü bahçenin geri kalanına sarımsak, soğan, patates falan dikeceğiz. Onları yemesin, ditmesinler diye şu zibritlerin e, kümesinin yan tarafına hemen böyle açık bir alan çevireceğiz. Yeşillik falan attığımızda dışarı çıkacakları bir alan olacak. Şöyle bir e, dikeç çakıyoruz önce. Şurası kapı olacak. O şekilde yapacağız. Telimiz de bu kadar. Telimizin yettiği yer kadar bir alan oluşturacağız. E, şimdi yapmaya başlıyoruz. Yaptıktan sonra da size devamını göstereceğim inşallah. Şu şekilde kenarlara diket çekerek e, dikdörtgen kare bir alan oluşturmaya çalışacağız. Sadece e, yağmur yağdığında kümeslerine girebilecekleri, e, yağmur yağmadığında da az bir şey dışarı çıkıp hava alabilecekleri bir yer olacak. Yeşilliklere atabileceğimiz bir alan oluşturacağız inşallah Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, önce kümeslerin içini temizledim. Yine temizlediğim için güzelce eşeleniyorlar. Bir gübrelerini falan attım iyice. Şimdi biraz temizlemeye devam edeceğim. Temizledikten sonra etrafını çevireceğiz. Şu blue astroloplar falan hep burada kalacak. Çünkü onlar daha çok küçük, üç aylıklar. Küçük olanlar burada duracak. Büyüdükten sonra büyük tavukların yanındaki kümese götüreceğiz. Şimdi devam ediyoruz yapmaya. Ben içini temizledim güzelce bir. Şimdi biraz dışını da temizleyeceğim. Güzelce buraya bir büyük kümes yapacağız bunlara. Dışarıda hava alacakları, volta atacakları bir yer yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. Evet, devam ediyorum şimdi yapmaya. Evet, tel yapımına devam ediyoruz ve bir kısmını telledik. İçini de güzelce temizledik. Şu şekilde olacak. Kapı kısmını göstereyim size. Kapısı şöyle açılacak. Açtığımızda dışarıya çıkabilecekler. Biz de onları dışarıdayken içeri girmeyeceğiz. Kapıyı kapattığımızda da içeri girebileceğiz. Yani şu kapıyı iki şekilde kullanmış olacağız. Kapı kısmını, evet. İki tanesini falan tamamladık dikeçlerin. Devam ediyoruz şimdi geri kalan kısmını yapmaya. Şuradan şöyle üç tanesini diktik. Şu tarafları da şimdi dikeceğiz. Devam edeceğim size göstermeye. Şöyle kare dikdörtgen bir balkon gibi olacak içinde. Onlar için güzel bir yer olacak.
Evet arkadaşlar, neredeyse tamamladık. Şu köşeyi bir bağlamamız gerekiyor. Onun dışında şuraları falan hep bağladık. Çok güzel bir yer oldu. Tavuklar da hemen girdi içine. Yemliklerini ve su doldurduk, koyduk buraya. Şöyle güzelce yerleştirdik her yerini. Bayağı da yüksek yapmaya çalıştık. Tam dopdoğru diklikler bulamadık ama bulabildiklerimizle bu şekilde güzelce yaptık içini. Şöyle köşelerine de içeriye kimse giremesin diye, yani başka hayvanlar girmesin, dışarı çıkmasın, tel kalkmasın diye küçük şeyler yaptık. Şu şekilde kapısını da şöyle yaptık işte. Mesela şu şekilde onu oraya bağlayacağız ileride. Yani istedikleri zaman kapatınca da zaten içeride kalacaklar. Bu şekilde dışarıdan da göstereyim size. Şöyle güzelce bir kümes oldu. Daha doğrusu kümes için balkon çevirmiş olduk. Evet arkadaşlar, küçük civcivler için bir yer yaptık. Bir yer çevirdik. Yani telden bir alan çevirdik. Şimdi de büyük tavukların oraya gireceğim. Onları da son olarak göstereceğim size. Hem de yumurtalarını toplayacağım. Şimdi giriyorum. <clears throat> Kış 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 kış. Gelmeyin. Kış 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 kış. Oo, hemen dışarı çıkmaya çalışıyorlar. Görüyorsunuz astroloplar şu şekilde güzel güzel büyümüşler. Bugün ayrı bir parlak tenleri. Güzel duruyorlar. Hemen şöyle size göstereyim. Evet, bu şekilde. Light Sussex'ler de kocaman olmuşlar. Hemen ay ayağımın altında kalıyorlardı. Şöyle göstereyim. Buraları temizlemiştim ama yeniden kirlenmiş. Sürekli temizlemek gerekiyor. Suları var, yemleri var. Yumurtalarına bakacağım şimdi. Yumurtalarını almaya çalışacağım. İyi maşallah, bayağı da yumurtamız olmuş. Hemen şöyle alayım, göstereyim size. Ay, elimi çekti. Şşş, yapma. Evet, şöyle güzel yumurtaları alayım. Güzelce. altı tane yumurta vermişler. Maşallah. Şöyle gel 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 gel. Tavukları size güzelce göstereyim. Hepsi bir arada. İçeri girince hemen koştular geldiler. Yumurta olan yerler var mı diye bakalım. Buraları iyice temizlemiştim ama gördüğünüz üzere hemen dağıtmışlar. Mandalin dibindekileri şey yapmışlar. Çok fazla dağıtmışlar. Oradaki çöpleri dağıtmışlar. Şuralara yeniden bir şeyler atılmış.
Şuralar gene daha temiz duruyor. Temizlediğim gibi duruyor en azından. Tavuklar da böyle güzelce buralarda eğleniyorlar. Bunlar bugün çok hiperaktif ya. Aşırı hareketliler, peşimden geliyorlar. Normalde böyle yapmıyorlardı ama bugün çok peşe geliyorlar. Dur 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 dur. <laughs> Bazıları ayağımın altında kalıyor. Acaba bir şey getirdiğimi mi düşündüler helkeyle geldiğim için? Çünkü hepsi şöyle koşa koşa peşimden geliyorlar. Öyle düşünmüş olabilirler. Şurayı göstereyim. Buradaki yemlik de dolu, suluk da dolu. Burada ne güzeller. Şuradan da komşunun tavuklarını görüyoruz. Onların da var tavuğu. Bu bölgede herkesin var daha doğrusu. Evet. Büyük tavuklarımız da bu şekilde. Son durumları bu şekilde arkadaşlar. Çok akşam hava kararmadan bir çekeyim göstereyim dedim. Bunlardan sonra size e, küçük tavuklar için yaptığımız kümesin son halini göstereceğim. Ama biraz daha tavukları izleteyim size. Şuna bakın, yakından çekeyim. Maşallah maşallah. Yaşlı. En yaşlıları bu galiba. Tavukların da görünümü güzel. Bir maşallahınızı alırız. Evet, yumurtaları topladım. Şimdi dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Küçük kümesin son halini göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Hava biraz karanlık ama son halini göstereyim dedim size yaptığımız kümesin. Kümesin son hali şu şekilde. Şu kümeslerin hemen yanına bir tane tel, telden ağ çekmeye çalıştık. E çünkü bahçenin diğer kısmına girmesinler istiyoruz tavuklar. Bu kısımlarda da yeşillikleri falan atacağız, yiyecekler. Şöyle göstereyim size. Bıldırcınları da göstereyim bu arada ama içleri çok karanlık gözükmüyor. Şurada küçük civcivlerin, üç aylık falan civcivlerin evi var. Onlar burada duruyor bu kısımda. Zibritlerle beraber duruyorlar. Onları normalde buraya kapatıyoruz. Gündüzleri kapağını açacağız. Bu kısmı kapatacağız ve şu ağıl yaptığımız yere çıkacaklar. Şöyle sularını koyduk, yemliklerini koyduk. Bu kısımda duracaklar. Bahçenin diğer kısımlarına geçemeyecek şekilde bu tarafı düzenledik. Evet, yani yaptığımız ağılın son hali bu şekilde. Kenarlarına da dik, küçük dikeçler de yaptık altlardan falan çıkamasınlar diye.
Bu şekilde güzelce etrafını çevreledik. Çok büyük değil, beş metrelik bir telden böyle yaptık. Güzel oldu. Güzel bir şekilde hallettik. Artık burada yaşayacak civcivler daha geniş bir alana yayılamayacaklar. Şöyle uzaktan son halini göstereyim sizlere. Bu şekilde son halleri. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.